Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Pehlivan bugün kaleme aldığı yazısında hayatını kaybeden Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu'na teslim edilen şantaj kasetlerini anlattı. Pehlivan'ın yazısının ilgili bölümü şöyle. Bana öyle görüntüler teslim edildi ki Türkiye'de yer yerinden oynar. Söyleyen kişi şüpheli bir kazada hayatını kaybeden Muhsin Yazıcıoğlu'ydu. Peki neydi o görüntüler? Anlatayım. Seçimler yaklaştıkça sızıntılar da artıyor. Böylesi dönemlerde kritik sınavsa bel altı operasyonlarda veriliyor. Zamanında sınıfta kalanlar oldu. Erdoğan, Baykal'a yapılan kaset kumpasında bu özel değil, genel genel dedi. Öyle ya, Fethullahçıların kaset operasyonları AKP için mayın temizliğiydi. Meğer Yazıcıoğlu'na teslim edilen bir çuval kaset varmış. Okurla yeni buluşan oldukça kritik bir kitaptan öğrendim bunu. Son Alperen Muhsin Yazıcıoğlu'nun sır görüşmelerini. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ gazeteci Veli Toprak'la birlikte hazırlamıştı. Onlarca isim bu kitap için Yazıcıoğlu'na dair bilinmeyen birçok özel anısını anlatmıştı. Konuşanlardan birisi de Büyük Birlik Partisi liderinin danışmanlığını yapan Bilal Habeşi Özkaynar'dı. Yazıcıoğlu'nun uzun yıllar en yakınındaki isimlerden biri olan Özkaynar şahitliğini şöyle aktarıyordu. Bir gün rahmetli başkana birileri bir çuval kaset, CD görüntü getirdi. Birileri işte bu kayıtları yapanlar ya da ele geçirenler. Bu kayıtların, görüntülerin başka ellere geçebilme endişesiyle, yanlış ellere geçebilme endişesiyle başkana teslim etmek istediler. Bunlar çok tehlikeli görüntüler. Bir şekilde kaydedildi, bir şekilde ele geçirildi. Bunun içinde sanatçılar var, siyasetçiler var, iş adamları var, devlet adamları var, askerler var. İşte insanların zaaflarından, zafiyetlerinden faydalanılarak kimi oyunla, kimi tezgahla, kimi de takiple elde edilen görüntüler. Bu görüntülerin her biri Türkiye'nin gündemini değiştirip sallayacak nitelikte. Bunları emanet edecek kimseyi bulamıyoruz. Bizde de kalmayacak. En güvenli olarak sizi biliyoruz. Size teslim etmek istiyoruz dediler. Başkan da ben kimsenin uçkurunun bekçisi, kayıtçısı değilim. Gidin ne yapıyorsanız yapın. Beni bunlara bulaştırmayın dedi. Onlar da başkanım bunlar çok kritik, çok insanı zora, sıkıntıya sokacak, Türkiye'de gündemi değiştirecek, yerle bir edecek belgeler, görüntüler dediler. Kitaptan öğreniyoruz ki Muhsin Yazıcıoğlu sonunda ikna edilmişti. Bir çuval denilen o görüntüleri almakta. Büyük Birlik Partisi liderinin bu durumu dönemin Kızılay Başkanı'na da aktardığını Özkaynar'ın ağzından okuyorduk. Kızılay Başkanı Yılmaz Durak, ben, Kızılay Yönetim Kurulu üyesi partili bir arkadaş vardı. Orada başkanım aynısını söyledi. Bana öyle CD'ler, öyle görüntüler teslim edildi ki Türkiye'de yer yerinden oynar. Ama maalesef bu görüntüler bizim devlet adamlarımızın, devlete zarar geleceği için bunlar kalacak. Bunların çıkmaması lazım. Bunlar da bana teslim edildi.